Abi bir şey yemedin.
Ha. İyi ya böyle. Aç değilim zaten.
Abi sen bugün hiç iyi değilsin. Bir derdin mi var?
Var. Hem de öyle bir dert ki. Derman da kendisi.
Oo. Mevzu ağır desene. Anladım. Ben boşuna deşmeyeyim. İyice ağırlaştırmayayım.
Günler geçer sonsuz seller gibi ve yıllar alır beni senden.
Seni burada bulabileceğimi söylediler.
Ya neredesin sen ya? Neredesin?
Benim acilen şarkı söylemem lazım.
Ben de sabahtan beri bunun için arıyorum seni zaten. Bak, cover'ın aranjesini bitirdiler. Çocuklar stüdyoda çalışıyorlar. Hadi gidelim, hemen kayda girelim.
Hayır. Ben Fettah'ın aranjesiyle söyleyeceğim. Hatta biz daha önce yaptık. USB'de yanımda. Biz daha önce çalışmıştık bunu eğlencesine. Kullanabiliriz.
Gülizar hadi biraz profesyonel düşün lütfen.
Ya sen beni hangi şarkıyla tanıdın? Hangi şarkıyla beğendin? Fettah'ın şarkısıyla. Şimdi ne? Neden başka bir şey arıyorsun? Ne olur bize bir şans ver ya. Lütfen bırak artık.
Tamam, tamam peki. Sen öyle istiyorsan öyle olsun. Hadi hemen gidelim stüdyoya.
Tamam. Tamam.
Seneler sürer her günüm, yalnız gitmekten yorgunum. Zannetme sana dargınım. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Hey. Başkalarına gülsem de, senden uzak kalsam da,
Sevmediğini bilsem de ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum. Hey. İtilmiş, tekmelenmişim. Doğduğum günde yanmışım. Yalnız sana güvenmişim. Ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum. Hey. Seneler sürer her günüm. Yalnız gitmekten yorgunum. Zannetme sana dargınım. Ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum. Hey. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.